Hükümetin aldığı tasarruf tedbirlerini soruyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi e, ne demişlerdi? Tüm kamu demişti değil mi?
Evet.
E, başta kendileri önce uyuyacaklar.
Hı.
E, Diyanet İşleri uydu mu? Uymadı. Daha yeni otellerde toplantılar yaptılar. Ben bunları takip ediyorum yakından.
Evet.
E, Cumhurbaşkanı da aynı. Yani üç tane beş tane büyük uçağa gerek yok bence. Yani buradan ben de sesleniyorum. Bir tane büyük uçak, ufak uçak zaten bir sürü var. Hani bilmeyen bilmiyordur, boş düşünüyordur ama böyle bir şey değil. Tasarruf hepimiz yapalım. Hadi hep birlikte el birliği yapalım, tasarruf yapalım. Arabamızı sattık. Ya, e, Akbil'le gidip geliyoruz evimizde. Mümkün olun e, az yiyoruz. Öğünümüzü de küçülttük.
Yani temel yapıyorsa tepede yapsın diyorsun.
Hep beraber. E, ben yapıyorum abi.
Hep beraber. Evet.
Ben emekliyim. E, kızımı evlendireceğim. Anlatabiliyor muyum? Yani kira ödüyorum. sekiz yaşında çocuk okutuyorum. Nasıl olacak?
Şimdi tüm kamu kurumlarını bu kararlar bağlar dedi Mehmet Şimşek. O esnada Diyanet İşleri beş yıldızlı bir otelde iki yüz kişilik bir Filistin toplantısı yapıyordu.
Tabii.
Şimdi ne anlama geliyor bu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani orasına çok e, dinlemediğim için Fatih Altaylı'nın bir cümlesini dinledim. Yani Cumhurbaşkanı hadi ayrıcalıklı olsun, bir tek onu olsun. Zaten bir iki bir dönem daha olacak en fazla. üç dört sene daha belki göreceğiz. E, Di- Diyanet de kendini Cumhurbaşkanı'yla eşit sayıyor. Ben ona çok takıldım. Geri kalan çok ilgilendirmiyor beni. E, en son bir tane video gördüm. En az kırk tane motosiklet önünde zabıtalar, yetmiş tane araba, bunların yakıtı. Abi ben hakkımı helal etmiyorum. Çocuklarımın hakkını helal etmiyorum. Haram zıkkım olsun. Ee, söylüyorum da yani sen yapacaksan ben yapacaksam onlar da yapmalı. Ee, Cumhurbaşkanı'nın artık bence bir hükmü kalmadı. Sözlerini e, sadece kendisi dinliyor. Kendisi dinliyor. Etrafındakiler bile artık eleştirmeye başladılar.
Şimdi Çalışma Bakanı Vedat Işık bir açıklama yaptı. Dedi ki enflasyon verilerini çok iyi görüyoruz ve e, asgari ücrete ara bir zam yapılmayacak dedi. Ve arkasına hemen Ulaştırma Bakanı şak köprülere zammı yapıştırdı.
Şimdi e, biz artık e, yani tam cümleyi hatırlayamıyorum da uyuyoruz şu anda.
E, ne düşünüyorsunuz?
Milletçe uyuyoruz. Yani farkında değiliz ne oluyor. Bir aldığımız ürünü yarın alamıyoruz. Bir geçtiğimiz köprüden bir daha geçemiyoruz. Yap işlet devret hikayesinin bu memlekete, bu halka ne zaman geldiğini hatırlasınlar. Ben kırk altı yaşındayım. Çocuklu yaşlardaydım bunları bildiğimde. Yap işlet devret işi e, bu ülkeye olmuyor. Bize olmuyor. Bizim paramız var. Hastanede yaparız, okulda yaparız, köprüde yaparız ki yapıyoruz da. E, Çanakkale Köprüsü'nün e, bedelini çıkardılar. Onları da yani konuşmak istemiyorum daha fazla. Konuştukça canım sıkılıyor.
Peki sizce vatandaş olarak bu uygulanan tasarruf tedbirleri, işte ka- kağıtlardan tasarruf, işte çerezlerden tasarruf, memur servislerinden tasarruf, bunun yanında bu efendim e, geçiş garantili, e, hasta garantili hastanelerden, işte yolcu garantili havalimanlarına da Uygulanmalı mı sizce?
Hiç abicim hiç. Hiç abicim hiç. Hiç. Yani uygulanı ya ben soru sorayım, uygulanır mı?
Oralara dokunulmadı anladığımız kadarıyla.
Bence uygulanmaz. O kararlar seni beni etkiliyor. Ben, yani sen yapacaksın diyor, ben yapacağım. Buradaki insanlar.
Ya hükümetin öyle bir kararı yok zaten oralarla alakalı.
Ya öyle bir karar yok abiciğim. O sadece insanları uyutma. Tamamen uyutma. Tamamen kandırmaca.
Yani mesela o holdinglere de dense ki efendim biz şu an ülke olarak tasarrufa gidiyoruz.
Değil abi.
Sizin de şu kadar şeyinizi kesiyoruz diyebilir mesela ama denmiyor.
Diyemez.
Diye niye diyemez?
Diyemez. Çünkü destek. Bunlar desteğini çekti mi orada duramaz zaten.
Hı.
Ben e, sigortacıyım.
Hı.
yirmi beş senedir bu sektördeyim. Her yaptığım işten yüzde yirmi beş vergi veriyorum. Bak benim kadar vatanını seven yoktur. Her yaptığım işten yüzde yirmi beş vergi veriyorum. Fişlerimi çıkarayım. Aldığımdan, içtiğim sudan bile vergi veriyorum. Koca şirketler vergi vermiyor. Şimdi kamuda tasarruf. Abilerin hepsine sor. Burada benden sonra sor. Hepimiz tasarruf yapıyoruz. Bak hepimiz. Ben günde iki öğün yemek yiyorum. Geliyorum sabah kahvaltı yapıyorum. Akşam koşa koşa eve gidiyorum, evde yiyeceğim yemeğimi. Ha, alamaz mıyım? Alabilirim. Bugün yersem üç gün yemek yiyemem. Oğlumun okul servisi üç bin lira. Nasıl tasarruf yapayım? Çocuğu yürüyerek götüremem. Çok mesafe. Anlatabildim mi? Ben tasarruf ediyorum. Vatandaş olarak görevimi yapıyorum.
Yani zaruri ihtiyaçlarınızdan tasarruf yapıyorsunuz.
Zaten yapıyorum. Tabii.
Lüksünüzden değil. Lüksü zaten yapamıyorsunuz.
Tabii. Aynen. Aynen öyle. Kıyafetimden, ayakkabılarıma bakar mısın? Üstüme bakar mısın? Bak rengi solmuş.
Peki efendim bütçede üç trilyon bir açıktan bahsediliyor.
Ben bunu kaç sene önce aldım. Tasarruf ediyorum ben. Hayır. Evet.
üç yıl uygulanacak bu tasarruf tedbirlerinden yapılacak tasarruf da yüz milyar olduğu söyleniyor.
Şimdi yüz milyar T L değil mi? Şimdi
Söyleniyor. Ben sorumu tamamlayayım. Ee, İstanbul Havalimanı'nı işleten holdinglerin işte bir milyar iki yüz milyon avroluk borcu iki bin kırk iki iki bin kırk üç yılına ertelenmiş. Şimdi bakıyorsun o rakamları çok çok fazla katlıyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
ee, hayır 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 hayır.
Samimiler mi yani bu tasarruf tedbirlerinde?
Artık kesinlikle inandırıcılığını kaybetmişlerdir. Evet, yani dönemsel baktığın zaman o şahlandıkları dönem vardı. Çalışmaya ihtiyaçları, kendilerini ispatlama ve ihtiyaçları olan bir dönem vardı. Onu geçtiler. Şimdi ne deseler artık beni ikna edemezler. Benim gibi binlerce, milyonlarca insan var. Benim oğlum sekiz yaşında, iki bin kırk iki diyorsun. Benim oğlum benim yaşlarımda olacak. Hala da benim ülkem borçlu olacak. Anlatabildim mi? Ben o gün burada olmayacağım. Ölmüş olacağım.
Bugünkü imza, imza sahiplerinde birçoğu belki ahirete öbür tarafa gitmiş olacak yani.
Olmayacak. Olmayacak. Benim geleceğimi kararttılar. Benim geleceğimi. Yani biz vakti zamanında eleştirirlerdi böyle abiler. Biz çocuk yanlarında izlerdik, dinlerdik de bakardık ulan bunlar acaba ne? Hani siyaseti çok bilmiyorduk ama siyasetin gerçek yüzünü Cebimize, evimize, soframıza. Aa, benim yakın yan komşum bak tesadüf burada karşılaştık. Adam emekli.
Öyle mi?
Adam emekli. Hadi bakalım yani daha gerçekçi şeyler lazım bize.
Abim her gün burada.
Her gün burada. Yan komşum akrabamdır uzaktan.
Ama hiç kafede falan otururken <laughs> görmedim abi. Hep burada.
Neden?
Hep burada.
Emekli maaşını hadi soralım bakalım. Emekli maaşı kaç para? Yani bu anlattığın konuların çoğunu zaten takip edebilecek adam yok. Hani ben de internetten bazen boşluk bulursam takip ediyorum. Yoksa takip etme şansımız yok. Görüyoruz. Söyledikleri rakamları teyit edecek kimse var mı? Yok. Yani bugün ben takıldım, son takıldığım konu bu Diyanet'in tasarrufunda yüz milyardan fazla bütçesi var. Kişi başına beş bin lira günlük otellerde seminer yapıyorlar. Yani bu halkı, gençleri dinsiz yaptılar. Bak samimi söylüyorum, dinsiz yaptılar. Dinden soğuttular gençleri. Bak gençlerin çoğuna yüzde doksan ateist. Benim evimde de var. Benim yeğenim ateistim ben diyor. İnanmıyor yani eğer Müslümanlık buysa diyor. Abi aç, çocuklar aç, yaşlılara bak. Belki karısı öldü, kızının yanında kalıyor, parka gelmek zorunda adam. Evde duramayacak. Ya da oğlunun yanında geliniyle yalnız kalmamak için burada akşama kadar oturan adam var. Bak tuvalet kaç para, bak simit kaç para. Bir günlük bu abinin günlük masrafı dışarıda yüz lira. Anlatabildim mi? O yüzden en basit küçükten başla, benden başla.
En basitinden yani. Tuvalet, su, simit.
Abicim benden başla.
Yani.
Ben yirmi beş senede otuz sene çalışmışım. Ben hayatımı hep çalışarak geçindirdim. Hiç kimseden şey yapmadım. Emekli oldum. kırk altı yaşında emekli oldum. Primim dolmuş paramla on bin sekiz yüz lira alıyorum. Düşünsene benim çalışmadığımı. Eşim evde. İki çocuğum var. Kızımı evlendireceğim yakında. Yani ben genç baba oldum. Kızımı evlendireceğim Eylül'de. Nasıl yapacağım? Gel kuyumcuya gidelim bakalım. Altının gramı kaç para? İki tane bilezik takmam lazım eşimle ben de. Yani o büyük söylediğim, bahsettiğim rakamları, tasarrufu, kamuda mümkün. Oraya ulaşamıyor ki kafamız. Kafamız çalışmıyor. İyi beslenemiyoruz. Et yemiyoruz, süt içemiyoruz. Yani e, belki gençlerin kafası daha çok çalışıyordur ama artık bizim kafamız çalışmıyor. Oraya ulaşma şansımız yok. Cumhurbaşkanı ne diyor? Artık kesinlikle Cumhurbaşkanını kimse duymuyor. Kendi de duymuyor. Çevresi de yani çok yaşa padişahım. Öyle.
Peki.
Ama artık yeter. Bence bitti. Teşekkür ederim söz hakkı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun. İyi günler. Sağ olun. Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim abi, sen?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Tabii doğru bak. Yani doğru söylüyor. Şimdi ee, bu hükümet bir karar aldı. Ekonomik tasarruf, tasarruf tedbirleri.
Abi ben ne alaka?
Duydun mu bu tasarruf tedbirlerini?
Duymadım.
Duymadın mı?
Mm-mm.
İlgilenmiyorsun ülke meseleleriyle o zaman.
Yok abi, o kadar uğraşmıyorum.
Neyle ilgileniyorsun? Neyle ilgileniyor?
Abi alışveriş, makyaj, kıyafet.
Değil mi? Ee, gurbetçi misin?
Hı.
Burada mı yaşıyorsun?
Evet abi, Türk'üm ben.
Türk, tamam ama yani yurt dışında mı yaşıyorsun, burada mı yaşıyorsun?
Burada yaşıyorum.
Ha, burada yaşıyorsun. Yani ülke meselelerinden haberin var mı?
Mm-mm.
Hiç haber haber bir şey bakmıyorsun.
Yok abi. Karşıma çıkınca bakıyorum.
Tamamen ma- tamamen magazin mi takılıyorsun?
Evet.
He?
Evet.
Derslerin nasıl?
Okumuyorum abi, açıktan okuyorum.
Açıktan okuyorsun. Yani ben diyorsun açıktan da bu işi halledebilirim diyorsun.
Evet.
yedi kere dokuz kaç eder?
Ee, altmış altmış üç.
Değil mi?
Evet.
altı kere sekiz?
kırk sekiz.
İyi biliyorsun ya maşallah. dokuz kere sekiz?
yetmiş iki.
İyi, aferin. Tamam. Sen derslerine çalış, boş ver.
yetmiş dört.
Ülke meselelerini <laughs> annem baban düşünsün, tamam mı? Boş ver sen. De ki siz evi çekip çevirin, ben okuyacağım de. Tamam mı?
Mm-mm.
Okumayacaksın mı?
Yok.
Niye?
Abi açım ya. Gide, gitsem olur mu?
Ne?
Çok açım. Gitsem olur mu?
Nereye gitsen?
Döner yemeğe.
Döner yemeye gideceksin. <laughs> Tamam işte, git bu meseleleri annen çözsün.
Evet abi, ben uğraşmıyorum.
Tamam. Hadi teşekkür ediyorum, hadi sağ ol.
<laughs> Görüşürüz. Abi adı neydi bu?
Z dayı. Ya bizimle fotoğraf çektirmiyorlar da bak. Görüyor musun? Ersoy'la fotoğraf çektiriyorlar.
TikTok'tan biliyoruz kombin dayıyı da. TikTok'tan.
Tamam da biz tanıtıyoruz onu.
Olsun. Biz çok seviyoruz.
Tamam mı abi? Vatandaş gelecek. Merhaba abi.
Soracaksın ki vatandaş gelsin, öyle durmuyor.
Ne? Ne, neden sen de? Ne? Sen ne? Neden ben de? İyi. He.
Baya. Yeah.